Haziran, Temmuz, Ağustos ayları. Koşucuların hayatlarını sorguladıkları üç aylar başladı. Dışarı çıkmak zor. Daha ilk kilometrelerden nabzımız direkt yukarı çıkıyor. Hoş değil yani. Ve içimizdeki o tanıdık ses ortaya çıkıyor. Acaba bugün ben mi çok kötüyüm yoksa hava mı çok sıcak? İşte bugün bu sorunun cevabını konuşacağız. Sadece dert anlatmayacağım, bu işin çözümünü de anlatacağım aynı zamanda. Bu sıcaklara karşı nasıl ayakta kalabiliriz? Nasıl antrenman kalitemizi arttırabiliriz? Ve nasıl bu dönemi daha çok performans artışıyla yönetebiliriz? Çünkü yaz mevsimi sanıldığının aksine zor bir dönem değil. Düzgün kullanıldığında ve antrenman istikrarını sağladığınızda Eylül, Ekim ayı gibi büyük bir performans sıçramasına neden olabilir. A'dan Z'ye koşudan merhabalar, ben Can Ayaz. Bu bölümde sıcak havalarda koşmak neden zor ve bununla ilgili ne önlemler alacağız? Bugün bunları konuşacağız. Hadi gelin hemen içeriye geçelim. Yazın koşmak neden zor? Öncelikle bunu anlamak gerekiyor. Yaz aylarında dışarı çıktığımız zaman ısıyla beraber nabzımız hemen yükseliyor. Çünkü vücudumuzun bir soğutma sistemi var ve bu soğutma sistemi de terlemedir. Bunun aktive olması için vücudun hem atletik performans gösterdiği sırada hem de vücudu soğutması gerektiği için ekstradan çalışmak zorunda kalıyor. Şunu çok net görmüşsünüzdür. Aynı tempoda koşup nabzınızın çok daha yüksek olduğu bir dönemi görmüşsünüzdür. Örnek veriyorum, bahar aylarında koştuğunuz tempoyla yazın aylarında koştuğunuz tempodaki nabız farklılıkları her zaman vardır. Ve hatta o tempoda koşarken çok daha fazla zorlandığınızı bile hissedebilirsiniz. Bu da zaten daha çok zorlanıyormuşum hissiyatını yaratıyor. Terleme artıyor, mineral kaybımız ortaya çıkıyor. Bu sadece susuzluk değil. Vücut içerisindeki potasyum, magnezyum, kalsiyum, sodyum gibi değerli mineralleri de kaybediyoruz ki bu mineraller bizim kas kasılması için, hayati fonksiyonları gerçekleştirmesi için de çok önemli minerallerdir. Zaten bunları da koşu sırasında yerine koymadığımız zaman kas çalışma fonksiyonumuz bozuluyor ve toparlanma sürecimiz de ekstra uzamaya başlıyor. Tabii bu işin fizyolojik boyutundan ziyade bir de aynı zamanda psikolojik boyutu da var. Yani hiçbirimiz hava cayır cayırken antrenmana çıkmak istemeyiz. Bir bunalmışlık hissi gelir. Bu çok normaldir. Öncelikle bu süreci çok iyi kabul etmek gerekiyor. Yani sadece siz bu durumu yaşamıyorsunuz. Ben de yaşıyorum, sen de yaşıyorsun. Kısacası sıcak havalarda koşmak gerçekten vücudun üzerine çok fazla bir fiziksel yük bindiriyor. Aynı zamanda psikolojimiz de buna el vermiyorsa büyük bir yıkım başlıyor ve yazın antrenman yapmak istemeyebiliyorsunuz ya da antrenmana çıkmak çok zor geliyor ve kendinizi başarısız hissedebiliyorsunuz. Bunları buraya kadar konuştuk. Şimdi çözüm önerilerine bakalım. Yaz sıcaklarında antrenman yaparken neler yapmalıyız? Öncelikle koşu saatimizi çok iyi seçmemiz gerekiyor. Ege'de, Akdeniz bölgesinde yaşayan sporcular ne demek istediğimi bilirler. Özellikle Antalya'da yediden sekizden sonra antrenmana çıkarsanız geçmiş olsun. Çünkü o havanın nemi, toprağın ısınması antrenman kalitenizi çok etkileyecektir. O yüzden koşu saatinizi çok doğru seçmeniz gerekiyor. Sabah erken ya da akşam geç, yani güneşe kalmadan antrenman işini halletmeniz gerekiyor. Ben genellikle kısa antrenmanlarımda yedi gibi çıkıyorum. Ama daha uzun antrenmanlarım olduğu zaman bu saat altı, beş kırk beşe kadar gidebiliyor. Dolayısıyla güneşe kalmamak ve güneş saatini ayarlamak burada çok kritik. Bir önemli konu da antrenmana çıktınız, su ve elektrolit tüketimini iyi yapmanız gerekiyor. Ben özellikle doksan dakika üzeri antrenmanlarda elektrolit tüketimi yapıyorum. Yaz aylarında uyandığım zaman sabah uyanır uyanmaz bir tane elektrolit tablet alıyorum. Yani burada markası da gözüküyor ama ben bunu kendi paramla aldım. Bundan bir tablet mutlaka içiyorum. Antrenmanlarımda da bu efervesan tableti kullanıyorum aynı zamanda. Dolayısıyla da burada elektrolit kullanımı sadece bir tuz kaybetmiyorsunuz. Unutmayın, kaslarınızın kasılması için gerekli olan mineralleri burada alıyorsunuz. Dolayısıyla sadece susuzluk değil, aynı zamanda mineral kaybı da önemli. O yüzden de bu işi stratejik bir şekilde antrenmanlarınızda yapıyor olmanız, tuz ve mineral kaybını önlemeniz gerekiyor. Bunları yerine koymanız gerekiyor kısacası. Bir diğer konu da nabzımız genellikle sıcak havalarda ısı adaptasyonu olmadıysa direkt yukarı doğru çıkacaktır. Bunun nedeni de vücudumuz videonun başında dediğim gibi hem bir atletik performans göstermeye çalışıyor hem de aynı zamanda kendini soğutmaya ve hayati fonksiyonlarını devam ettirmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu kolay bir şey değil. Buna biraz adapte olması için vücudumuza zaman vermemiz gerekiyor. Ama biz de saatimize bakıp aa benim nabzım bu kadar yükselmiş, ben çok kötüyüm demiyor olmamız, hissiyatımıza konsantre oluyor olmamız lazım. Yani ben şu an nasıl hissediyorum? Evet zorlanıyorum ama şu an nefes alıp verişim nasıl gibi kendi içimizdeki subjektif verileri de değerlendirip buna göre sadece saatin bize ne dediği değil, nabzımın ne dediği değil, bu bir adaptasyon süreci olduğunu kendimize hatırlatmamız ve bu süreçte de moralimizi çok bozmamamız gerekiyor. Yani kısacası bugün nabzım çok fırladı, ben çok kötü koştum demeyiniz. Isı adaptasyonu geliştikçe vücudunuzun nabzı da düşmeye başlayacaktır. Ve bunu nabız verisinden değil, zaten aynı zamanda siz de kendi hissiyatınızla anlayacaksınızdır. Keza antrenmanlarımıza çıktık, ısı adaptasyonu geliştirmeye başladık. Bunlar çok güzel. Bir önemli konu da güneşten korunma. Evet, güneşten korunmamız gerekiyor. Yazın sıcaklarında vücudumuzun güneşle temas eden yerlerine mutlaka güneş kremi sürmemiz gerekiyor. Bunu birçok koşucu sevmiyor. Ben de sevmiyorum. Çünkü terlemek zor oluyor ve terledikten sonra da cildinizde böyle yapış yapış bir his oluşuyor. Evet, güzel değil ama çoğunuz biliyor. Dünya artık böyle çok yaşanılabilir bir yere doğru gitmiyor ve ozon tabakası delindi. Zararlı güneş ışınları da direkt cildimize geliyor. Özellikle bunun bir örneğini ben Cape Town'da geçtiğimiz sene görmüştüm. Kasım ayında gitmiştik ve güneş yakmıyordu ama aynı günün akşamında kafa derimin ve burnumun soyulduğunu gördüm. Bunu biraz araştırdığımda da Cape Town'da o bölgede zararlı ışınların çok fazla olduğunu gördüm ve hatta o bölgede cilt kanserlerinin de diğer ülkelere oranla çok daha yüksek olduğunu gördüm. O yüzden oradaki insanlar da mutlaka güneş kremi kullanıyorlar. Özellikle işte elli faktörlük bir güneş kremi sizi güneşin zararlı ışınlarından da koruyacaktır. Yazın bu da önemli bir detay oluyor. Bazen gözden atlıyoruz, bazen sürmek istemiyoruz ama bu da önemli. Onun da bilgisini vereyim.
Sözün özü, güneş kremi kullanmak çok keyifli değil koşucular için ama bu ileriye sağlığınıza yaptığınız bir yatırım olarak düşünün. Bir diğer konu da ısı adaptasyonunu takip etmemiz gerekiyor. Genellikle iki ila üç hafta içerisinde ısı adaptasyonunu kazanır vücudumuz. Bununla ilgili akıllı saatlerimiz bize ne kadar aklimile olduğumuzu gösterebiliyor. Benim saatimde bu özellik var. Isı adaptasyonu kazandıkça hatta görünce moraliniz de yükseliyor. Aa evet, ısı adaptasyonu kazanmışım diyorsunuz. Bu her geçen gün yüzde oranında artıyor. Yavaş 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 arttığını görebiliyorsunuz. Isı adaptasyonu ne demek? Vücudunuzun ısıya vermiş olduğu adaptasyon ve uyum aslında sıcaklıkla başa çıkma potansiyelinizi gösteriyor. Ve bu özellik geliştikçe, vücudunuz buna adapte oldukça ilerideki haftalarda yaptığınız antrenmanların kalitesi ve hissiyatınız da doğru orantıda gelişiyor. Peki bu ısı adaptasyonu nedir? Bize ne gibi fayda sağlar? Biraz da bundan bahsedelim. Vücudumuz sıcak havalarda koşmaya başladıktan sonra bir takım değişiklikler olur. Bunlardan başlıcası terleme daha erken başlar. Yani vücudumuzun soğutma sistemi daha erken devreye girer ve daha verimli bir hale gelmiş olur. Kalp atım hızımız daha stabilleşir. Vücut ısımızın dengelenme yetisi artar. Plazma hacmimiz artar ki bu da kalbin daha kolay çalışması demektir. Ek olarak da tabii kaslara oksijen taşıma kapasitesi de artmış olur. Tabii en önemlisi bu kazanımlar geçici bir kazanımdır. Bunu unutmamak gerekiyor. Ama etkili bir üst seviye sporcu yaratabilir. Şunu fark ederiz. Aynı tempolarda havalar soğuduğu zaman, yani bu da Eylül, Ekim gibi çok daha rahat bir tempoda koştuğumuzu anlarız. Çünkü üzerimizden artık sıcak yükü kalkmıştır ve vücut o adaptasyonu artık tamamen performansa doğru verebilir. Yani o bir anda uçtum, kendimi çok iyi hissediyorum dediğiniz dönem Eylül ve Ekim ayları aslında yazın yaptığınız yatırımın karşılığını aldığınız aylardır. Isı adaptasyonu aynı zamanda atletik performansa dolaylı yoldan katkı sağlar. Peki ısı ve irtifa adaptasyonu birbirlerine benzer mi? Aynı etkiyi görebilir miyiz? Hadi gelin biraz bunu da konuşalım. İrtifa kampları vücuttaki oksijenin azalmasıyla vücudu daha çok kırmızı kan hücresi üretmeye zorlar. Isı ise, yani sıcak havalarda koştuğumuz zaman ise plazma hacmimiz artar ve dolaşım sistemimiz iyice optimize olur. Terleme sistemimiz gelişir ve toparlanma hızımız da artar. Tabii irtifa kampı daha faydalı olsa da buna bir zaman ve para ayırmanız gerekiyor. Ama ısı adaptasyonu öyle değil. Çıkıp koştuğunuz zaman kazanabiliyorsunuz işte. En büyük fark da bu. Daha ulaşılabilir olması ısı adaptasyonu da çekici bir yere koyuyor. Doğru planlanmış bir antrenman sistemiyle siz de ısı adaptasyonu kazanır ve karşılığını Eylül, Ekim gibi alabilirsiniz. Ben bu sürece aslında bedava kamp diyorum. Siz de öyle düşünürseniz işiniz biraz daha rahat olacaktır. Toparlayacak olursak evet, yazın koşmak zor ama bu yaz pes etme. Senden ricam bu. Göreceksin ki antrenmanlarını verimli bir şekilde yapmaya başladıkça sen de gelişmeye başlayacaksın ve bir vücudun adaptasyon geliştirecek. Bunları lütfen unutma. Bil ki bu süreç geçici ve bu dönem doğru planlanırsa sonbaharda da ekmeğini yersin. Senin de sıcak havalarda yaşadığın zorluklar var ve çözüm önerilerin varsa yorumlarda buluşalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalı da takip etmeyi lütfen unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.